Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni yeni yepyeni bir bölümle beraberiz arkadaşlar. Ha, üçüncü ev Arda olacak yanımda. Söylemiştim diye ilk videomda söylemiştim. Bu ikinci evimiz. İkinci modern evimiz. Arkadaşlar şunları e, beğenmeden koydum ama. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar az abone falan geliyor. Kapatabilirim. Daha ilk baştan arkadaşlar olmuyor. İşte güvenemedik işte arkadaşlar. Ne yapacağınız? İşte arkadaşlar böyle bir ev yaptım. Her şeyi kendi tasarımı. Bulamıyorum farklı bir ev ya. Bakıyorum bakıyorum olmuyor. İçi, içi küçük gözüküyor ama dışı içi de güzel de. Yani küçük gibi arkadaşlar. Şunlar falan hep beni bozuyor ya. Kapılar falan düzgün değil. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben öylesine koydum o yatağı sabah olsun diye. Oo. Çift kapılı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonraki video standart evler biraz daha düşüneceğim. Yani biraz kötü oluyor çünkü insanların ilgisini çekmiyor fazla. Arkadaşlar çekmediği için işte şimdilik bir tane şey uydurdum. Gördüğünüz gibi böyle bir mekanizması var. Böyle bir şey. İşte arkadaşlar çalışıyorum da. Yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonraki evimi birlikte yapacağım. Çünkü bunları hiç göstermeden yaptım. Neden değil? Çünkü arkadaşlar birlikte yapınca çok zaman sürdüğü için. Bundan sonrakileri hep beraber yapacağız. Bakalım kaç dakika kaç dakikada olacak ve güzel olacak mı? Standart ev arkadaşlar bunlar. İyi günler arkadaşlar. Bizi abone olmayı, takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.